Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Şöyle Alize iple çalışacağım. Ee, ben ipimi iki kat kullanacağım arkadaşlar. Daha belirgin olması için modeli. O yüzden de üç buçuk numaralı şiş kullanacağım. Sizler tek kat kullanıp iki buçuk numaralı şiş kullanabilirsiniz. Ben anlatım yapacağım için iki, iki katlı anlatacağım sizlere şimdi. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Modelimiz dokuz ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. dokuz artı dokuz diye devam ediyor. Artı sekiz ilmekte kenarları için ekleyeceğiz. dokuz ve katları artı sekiz ilmek. Bismillahirrahmanirrahim dedim. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Burası bir model. Ben iki model üzerinde çalışacağım. Burası iki model. Şimdi e, ara modeli ve kenarları için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ilmek daha ekledim arkadaşlar. Yani dokuz ve katları artı sekiz ilmek e, attık. Şöyle düğüm atıyorum. Ben modelimin yapımına geçiyorum arkadaşlar. Sizler modelin alt kısmı için dilediğiniz lastik örgü modelini kullanabilirsiniz. E, lastik yakışan bir model. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi benden yana aldım. Bakın iki ilmek ters ördüm. Şöyle bakın. iki ters. Bir artırdım. iki ilmeği beraber düz olarak ördüm. İpimi tekrar bu tarafa alıyorum. Benden tarafa iki ilmek ters. bir, iki, üç ilmek düz. Tekrar ediyoruz. bir, iki ilmek ters. Bir artırıyorum. iki ilmeği beraber düz olarak ördüm. Bakın. iki ters. bir, iki, üç ilmek düz. iki ilmek ters. Bir artırıyorum. iki ilmeği beraber düz ördüm. iki ters. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüp modelimin yani e, sıramın sonuna geliyorum. Yani iki model, üç ajur ara modeli koymuş oluyoruz. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım ve iki ilmek düz. bir, aldığım ilmeği de ters örüyorum. Bakın iki tane ters, iki düz, üç ters, iki düz, iki ters, iki düz, üç ilmek ters, iki ilmek düz. Yani arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Arka yüzünde gördüğümüz gibi ters ilmeklerimizi ters, düz ilmeklerimizi düz örüyoruz. Bakın kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Modelimin ön yüzündeyim bakın. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki ilmek ters. Bu defa bakın buradan iki ilmeğimi beraber düz örüyorum. Sonrasında artırma yapıyorum. bir, iki ilmek ters, bir, iki, üç ilmek düz. iki ilmek ters. Bakın şimdi burada iki ilmeğimi önce örüyorum beraber. Sonra bir tane artırma yapıyorum. iki ters, üç ilmek düz, iki ters. Buradaki iki ilmeğimi beraber düz örüyorum. Bir tane artırma yapıyorum ve iki ilmek ters. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bakın. Şimdi e, arka yüzündeyim. Yine arka yüzünde gördüğüm gibi terslerimi ters, düzlerimi düz olarak öreceğim arkadaşlar. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın. Şuradan sayalım arkadaşlar. Birinci sıradan bir, iki, üç, dört, beş. Toplamda burayı on bir sıra, yani ilk sıra olduğu için on bir sıra öreceğiz. Bir tane artırıyorum. iki ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. iki ilmek ters, üç ilmek düz, iki ters. Bakın bir artırıyorum. iki ilmeği beraber düz olarak ördüm. iki ilmek ters. üç düz. iki ilmek ters. bir artırdım. iki ilmeği beraber düz örüyorum. iki ters ve kenar ilmeğim düz. Bakın. Bu şekilde arkadaşlar, dediğim gibi bir, iki, üç, dört, beş, altıncı sıramız oldu. on bir sıra örüp geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın şöyle. Ee, en alt sıradan başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on birinci sıramız şişte olan sıramız. Evet arkadaşlar, şimdi modelimizi uygulayacağız. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. iki ilmek ters. Burada iki ilmeğimi beraber örüyorum. Bir tane artırma yapıyorum. iki ilmek ters. Bir ilmek düz. Burada bakın üç tane düz ilmeğimiz var şöyle. Bir ilmeği düz ördüm. İkinci ilmeğimi bırakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz, dokuz. Ee, ipimiz tüylü olduğu için geçiyor arkadaşlar birbirine. on. Şöyle tekrar sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bakın. on tane ilmeğimi çıkarıyorum. Burada en alttaki ilmeğim, bakın. Şöyle daha ayrıntılı göstereyim. En alttaki ilmeğimi alıyorum. Bütün ilmeklerimin içinden geçip bakın arkadan bir ilmek çıkarıyorum. En alttaki ilmeğimin içinden bakın şöyle bir görüntümüz oluşuyor. Bunu bu şekilde şişimde bırakıyorum arkadaşlar. Sıradaki düz ilmeğimi örüyorum. Bakın iki ilmek ters, iki ilmeği beraber düz örüyorum. Bir tane artırdım. iki ters. Bakın burada bir düz örüyorum. Aynı işlemi uygulayacağız bakın. Bıraktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. En alttaki ilmeğimi bakın şu Şöyle içinden ilmek çıkarıyorum. Uzatıyorum arkadaşlar, bakın. Umarım belli oluyordur. Uzattım, bıraktım. Bir düz, iki ilmek ters, iki ilmeği beraber düz örüyorum. Bir artırdım. iki ters ve kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki düz, bir, iki ters, bir, iki, bakın iki tane düz, bir ters, bu aldığım ilmek ters ve üçüncü, üç tane ters ilmeğim. iki düz, iki ters, iki düz. Buralar ara modelimiz. Bakın modelin olduğu yer bir ters, iki ters, üç ilmek ters. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Şöyle bakın. Modelimiz oluşmaya oluştu arkadaşlar. Şimdi iki mod, ikinci modelinde e, arasını ayarlayalım arkadaşlar. Kaç sıra öreceğimizi. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Gördüğüm gibi ilmekleri yine aynı şekilde gördüğümüz gibi örüyoruz. Bakın. Gerçekten çok hoş duran bir model. Bakar mısınız arkadaşlar, ne kadar güzel oldu. Altına lastik yaptığımızda da daha yani daha hoş duracağından eminim. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Yine arka yüzünde de gördüğümüz gibi tersleri ters, düzleri düz örüyoruz.
Bakın modelimin ön yüzündeyim. Şimdi arkadaşlar burayı yine ben e, şu son sıram hariç, bakın şu son sıra hariç şu ilmek, onun haricinde bir, iki, on sıra öreceğiz yine aynı şekilde. E, yani şu arka yüzünde ördüğüm sıram hariç, bakın şu bu sıra hariç on sıra öreceğiz. Sonra modelimizi tekrarlayacağız. Ben daha önce hazırlık yapmıştım arkadaşlar. Çalışma yapmıştım. Bakın şöyle. Ee, yine şuradan bakın. Bunu tek katlı iple çalıştım. Bakın tek katlı alize iple çalıştım. Bakın söylediğim gibi yine şu ortadaki ip, bakın bu arkada arka yüzde ördük ya ters olarak şu uzattığımız ilmeği. Onun haricinde bakın on sıra örüyoruz. Bakın onu saymayacağız. Onun haricinde buradaki ilmeğimizle devam edeceğiz. Bakın arkadaşlar tek katlı iple bu şekilde oldu. Alize iple ama çok güzel, hoş duran bir yelek oldu. Bakın iki katlı iple de çalıştım, yine böyle oldu. Mesela şöyle düşünelim arkadaşlar. Alize Superlana klasikle çalışırsanız, yani bir, e, bir tık kalın iple bu şekilde duracak. Yine ince alize iple çalışırsanız da, yelek yaparsanız da bu şekilde olacak. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ben çok beğenerek ördüm. Bakın çok hoşuma gitti yani. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.